Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldik ve BİM Market'e yeni gelen aktüel ürünleri incelemeye gidiyoruz. Yeni videolardan ve indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle burada Erpiliç markasının dondurulmuş piliçleri var. Kilogram fiyatları da 69 lira 90 kuruş. Ve Dost markasının 5 kilogramlık yoğurtları da geldi. Fiyatları da 149 lira. Kanlar markasının tam yağlı sürülebilir lor peynirleri gelmiş. Bunlar da 300 gram ve fiyatları 39 lira 50 kuruş. Zir markasının yarım yağlı eritme peynirleri de var. Şöyle arkada olduğu için çıkartamadım. 1 kilogram ve fiyatları da 199 lira. Danes markasının 100 gramlık dana kavurmaları. Bunlar da yeni geldi ve fiyatları 72 lira 50 kuruş. Markasının az yağlı beyaz peynirleri. 1 kilogram ve fiyatları 99 lira 50 kuruş. Activia markasının probiyotik yoğurtları var. 200 ml ve fiyatları 26 lira 50 kuruş. Bizim markasının margarinleri. İçerisinde 4 paket var. Fiyatları da 74 lira 50 kuruş. Ve şöyle kelle göbek kaşar peynirleri gelmiş. Sümeli markasının 400 gram ve fiyatları 99 lira 50 kuruş. Solo markasının ürünleri de geldi. Hemen şöyle bakalım. Burada kağıt havluları var. İçerisinde 8 adet rulo var. Fiyatlardan 69 lira. Ve şöyle tuvalet kağıtları. Bunların içerisinde de 16 adet rulo var. Fiyatları da 89 lira. Ve yeni gelen diğer ürünlerin olduğu bu rafa bakalım. Cafe Kral markasının 100 gram Türk kahveleri. Fiyatı 34 lira 50 kuruş ve şöyle Cafe Kral markasının cappuccino'ları var. İçerisinde 20 adet var. Ayrıca bir bardak da hediyesi var. Fiyatı da 125 lira. Tartoletler var 220 gram 79 lira 50 kuruş. Keten tohumları 14 lira 50 kuruş. Bir de şöyle chia tohumları var. Fiyatı da 16 lira 50 kuruş. Burada da Bal Çiçek markasının süzme çiçek balları. 1 kilogram fiyatı 189 lira 50 kuruş. Ve Fide markasının ton balıkları. 4 adet var. Her biri 80 gram ve fiyatları 84 lira 50 kuruş. Gevrek ekmekler 275 gram ve fiyatı 59 lira 50 kuruş. Doktor Oetker markasının pudingleri. Muzlu, bir de şöyle çilekli var. Üçlü paket, fiyatları 37 lira 50 kuruş. Duru markasının esmer çiğ köftelik bulgurları. Bunlar da 1 kilogram ve fiyatları 29 lira 50 kuruş. Aynı markanın şöyle baş başa bulgurları var. Bunlar da 1 kilogram, yine aynı fiyat 29 lira 50 kuruş. Haşlanmış börülceler var.
Yine Duru markasının 400 gram ve fiyatı 19 lira 50 kuruş. Cem markasının çizik yeşil zeytinleri 1 kilogram, fiyatı da 116 lira 50 kuruş. Hindistan cevizli içecekler gelmiş 1 litre. 49 lira 50 kuruş fiyatı. Keçi boynuzu pekmezleri var Koska markasının. 54 lira 50 kuruş ve bunlar da 600 grammış. Kahve Dünyası markasının sıcak çikolataları. 400 gram ve fiyatı 99 lira. Bir de şöyle saleplere gelmiş. Bunlar da 400 gram, fiyatı yine 99 lira. Yudum markasının domates salçaları. 830 gram ve fiyatı 39 lira 50 kuruş. Bir de şöyle tortilla lavaşlar var. 12 adet var içerisinde, fiyatı da 28 lira 50 kuruş. Aşağı tarafa bakalım. Tamek markasının ketçap mayonez seti. Fiyatı da 59 lira 50 kuruş. Efsane markasının pilavlık pirinci. 5 kilogram, fiyatı da 199 lira 75 kuruş. Ve şöyle Coco Pops'lar var. Kahvaltılık gevrek ikili paket. Her biri 700 gram, fiyatı da 109 lira 50 kuruş. Ve son olarak Of Çay markasının siyah çayları. 1 kilogram bunlar ve fiyatları da 109 lira. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.